Sevgili dostlarım merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi muhabbetlerimle selamlıyorum. Son yüklediğim videoda Hz. Peygamber'in Risalet öncesi hayatıyla ilgili eksik kalan kimi noktalara değinmiştim ve aynı zamanda çocukluğunda yaptığı Şam yolculuğuna dair iddialarında içinin boş olduğunu ve bu konuyla ilgili gerekirse bir video çekeceğimi söylemiştim ve bu videoyu bu sözüm üzerine çekmeye karar verdim. Malumunuz rivayetlerde Hz. Peygamber'in 9 veya 12 yaşlarında olduğu zaman amcası Ebu Talip'le birlikte bir ticaret kervanıyla Şam'a kadar geldiğine dair bir iddia vardır, bir kurgu vardır. Esasen bakarsanız amca Ebu Talip bir grup tüccarla birlikte Şam'a doğru ticari amaçlı seyahat düzenliyor. Yeğen de katılmak istiyor, götürmek istemiyor. İşte Hz. Muhammed çok üzülünce bu sefer amcası da kıramıyor ve onu alıyor, Şam'a kadar götürüyor. Aslında normalde bir ticaret kervanı olduğu halde bu hikaye bütünüyle Hz. Muhammed'in ileride peygamber olacağının bir müjdesi, bir ihbarı niteliğine dönüştürülüyor ve buna yönelik bir hikaye ortaya atılıyor ve Rahip Bahira işte Hz. Muhammed'in peygamberliğini anlıyor. Şimdi bununla ilgili daha önce konuştuğumu hatırlıyorum ama ben özellikle Şam yolculuğuyla ilgili iddia üzerinden meseleyi ele almak istiyorum. Dikkat ederseniz bir önceki videoda da Hz. Peygamber'in 24 yaşlarında Meysere ile birlikte Şam'a gittiğine dair iddiaları ele almıştık ve aslında bir de baktık ki Şam'a değil Hubaşe Panayırı'na gitmişmiş meğerse. Ama bu sonradan Şam tarafına gitmiş ve o buraya yapılan bir seyahatmiş gibi sunulmuştur. Bunun içinin boş olduğunu anlatmaya gayret ettim sizlere. Aynı şekilde Hz. Peygamber'in çocuk yaşta Şam'a doğru gittiği iddiası da son derece tevsike muhtaçtır. Bana göre de tamamen hayali bir kurgudur ve içi boştur. Yani sonuç itibariyle ben Hazreti Peygamber'in 9 veya 12 yaşlarında olduğu sırada Şam'a doğru gittiği iddialarının doğru olmadığı kanaatine ulaştım. Bu tabii benim kanaatim, kimseyi bağlamaz. Ama şunu söyleyeyim sizlere. Mesela rivayetlerde hani İslam kaynaklarında Hazreti Peygamber'in bir takım ticari seyahatlerine yer verilmiştir. Hatta İbn Sa'd gitmediği panayırın olmadığını söyler. Kimi İslam dışı kaynaklarda, Hristiyan kaynaklarda Hazreti Peygamber'in Filistin'deki bu Gazze pazarına kadar gelip gittiğine dair haberler vardır. Mesela Doğu Kilisesi'nin kaynaklarından sayılan işte Sebeos, Ermeni kökenlidir. Sebeos ki 660'larda vefat etmiştir. 660 bakınız Muaviye'nin halifeliği döneminde vefat etmiş. Yani peygamberin çağdaşı sayılabilecek ki sayılabilecek değil, o şekilde birisi çağdaşı.
Bunun haberlerinde Hazreti Peygamber'in Filistin pazarına gittiğine dair bir bilgi var. Veya işte Süryani yazarlardan Urfalı Yakup'un da yine 708'lerde vefat etmiş. Onun da eserinde aynı bilginin olduğunu görüyoruz. Yine benzer bir şekilde bu Tel Mahreli Dionysios vardır. Onun da eserinde ki 845'ler. Bunlar Hz. Muhammed'in işte Şam pazarına geldiğine, daha doğrusu Gazze pazarına geldiğine dair bir takım haberlere yer vermişler. Demek ki gelmiş ama Busra panayırına geldiğine dair herhangi bir bilgi yoktur. Hele hele çocuk yaşta geldiğine dair bilgi ise tamamen hayalidir, onu söyleyeyim. Ama gençlik yıllarında Hz. Muhammed'in bir takım seyahatleri olmuştur ki daha çok da Yemen pazarlarına gittiğine dair bilgiler mevcuttur. Keza Filistin, Gazze pazarına gittiğini de anlamış oluyoruz. Peki o zaman bu hikaye niye kurgulanmıştır? Yani Hz. Muhammed niçin çocuk yaşta Şam pazarına götürülmüş iddiaya göre? Bunun temel nedeni bir önceki videoda da söyledim aslında. Hz. Muhammed'in nübüvvetine karşı çıkan ehli kitaba yönelik, özellikle Hristiyan teologlara yönelik bir veri oluşturmak, bir itirazlara bir cevap oluşturmak amacıyla ortaya atılmış içi boş bir hikayedir. Nitekim de bu hikayenin özü aslında şuraya dayanıyor. Siz her ne kadar Hz. Muhammed'in peygamber olduğunu inkar ediyorsunuz ama bakınız sizin azizleriniz bile, işte Rahip Bahira bile bunu, onun peygamber olduğunu görmüştü, anlamıştı gibi bir iddia üzerine kurgulanmıştır. Bu hikaye nereden geliyor? Enteresandır. Vakidi'nin bir eseri vardır. Fütuhü Şam diye, ki bu anonim bir eserdir ki gerçekten Vakidi'ye ait olup olmadığı da belli değildir ki bana göre şüphelidir de. Bir başka Vakidi'ye ait olma ihtimali çok daha yüksek. Bu anonim eserde Basil adında birisinin Hazreti Ömer Kudüs'ü teslim almak için Kudüs'e geldiği zaman daha önce Busra'da kendilerine Hazreti Muhammed'in çocuk yaşta Busra'ya geldiğini ne dair bir hikaye anlatıldığını söylemiş. Bu hikaye böylece kaynaklara girmiş. Ondan sonra Peygamberimizin çocuk yaşta Şam pazarına gittiğine dair bir hikayeye dönüştürülmüştür. Yani çıkışı Basil. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Ve bu ondan sonra Hazreti Muhammed'in nübüvvetinin beşareti olmuş. Ve dikkat edin, hikaye baştan aşağı, ben o hikayenin detayına girmiyorum. Sadece yolculukla ilgili kısma değinmek istediğim için bu videoyu çektim. Hikaye baştan aşağı Hazreti Muhammed'in nübüvvetini tescile yönelik bir hikayeye dönüştürülmüştür. Sonuç itibarıyla Ebu Talip'le Şam pazarına geldiği hikayesi tamamen bir kurgudur ve Hristiyan kökenli Basil'e dayanır. Halid bin Velid'in Busra'ya geldiği zaman kendilerine böyle bir hikayeyi anlattıklarını ve daha sonradan bu hikayeyi Hazreti Ömer'e sunduğunu söylüyor rivayet ve böylece bu hikaye patladı gitti misali kurgusal bir siyerin parçası haline getiriliyor. Mesele bundan ibarettir. Dolayısıyla da Rahip Bahira iddiası hiçbir Hristiyan kaynakta geçmez erken döneme. Az önce söylediğim gibi bakınız Hazreti Peygamber'in ticari seyahatlerinden bahsediliyor. Gazze'ye kadar geldiğine dair bilgilere yer veriliyor ama diğer bilgilere yer verilmiyor. Ha bu arada bir şey daha söyleyeyim. Birçok kez bana sorulmuştur. Hocam madem Hazreti Muhammed bu kadar önemli bir kişi, niçin Hristiyan kaynaklarda bununla ilgili bir bilgi yok çağdaşları tarafından? Sevgili dostlarım, Araplar, yani Arap Yarımadası'na bakarsanız Arap Yarımadası aslında doğal bir ne diyelim korunaklı bir kale gibidir. Yani çöle geldiğiniz zaman yeşildeki adamın çölün içlerinde ilerleme şansı yoktur. Ne devesi vardır ne çöl şartlarına uyum sağlayabilecek enstrümana sahiptir. O nedenle de çöl içerisindeki hayat çok fazla bilinmiyordu. Nitekim de ben İslam fetihlerini çalışmış birisiyim. Bakınız İslam fetihleri döneminde Araplar, yani Müslüman Araplar kuzeye taşındıkları zaman ilk Hristiyan kaynaklarda bunlarla ilgili haberler anlatılırken hiçbir zaman bizim sandığımız gibi bunları Müslüman görmemişlerdir onlar. Araplar Saracen derler, Sarakenler olarak veya Haceroğulları derler, İsmailoğulları derler. Böyle tarif etmişlerdir. Yani Hazreti Muhammed, İslam, peygamberlik, bunlar din anlatıyorlar vesaire. Böyle bir kurgu yoktur. Böyle bir onların zihninde öyle bir telakki yoktur. Geldiler, istila ettiler, yaktılar, yıktılar. Yani tıpkı bir istila savaşı gibi sunarlar, anlatırlar. Yani bizim sandığımız gibi o dönemde dış dünyada Mekke'de bir peygamber çıkmış ya şuna bir bakalım nedir ne değil, böyle bir dertleri yok adamların, böyle bir bilgileri yok. Yani Müslümanlar veya Hazreti Peygamber bugün olduğu gibi o dönemde bu kadar tanınmıyordu, bilinmiyordu. Yani çöl içerisinde kalmış bir yani korunaklı bir şeyi düşünün, bir ada gibi düşünün. O yüzden <clears throat> bunların kaynaklarında fazla bir bilgi bulunmaz. Ama bakınız Hazreti Muhammed bu fetihlerle birlikte Müslümanlar tanınınca onunla ilgili haberlere, bir takım haberlere rastlanıyor. Ama çok sınırlı bilgiler tabii bunlar da. O yüzden erken dönem Hristiyan kaynaklarında bu tarz haberleri çok az görürsünüz ki bu konuyla ilgili son derece önemliydi. Ben de çok önem veriyordum. Değerli dostum Zafer Duygu bu konuyu çalıştı. Ben de okumuşum o eseri, yakında çıkacak. Orada da zaten göreceksiniz yani ne derece Hristiyan kaynaklarında Müslümanların nasıl algılandığı veya ne derece bilgi olduğuna dair detayları görürsünüz. O yüzden de çok azdır bu konuyla ilgili malumatlar. Sebebi budur.
Yani <clears throat> Hz. Muhammed'i tanıyorlardı da kasıtlı bir şekilde bilgi vermediler veya böyle bir adam yaşamamıştır gibi meselelere veya iddialara buradan bir ekmek çıkmaz. Onu belirtmiş olayım. Çünkü yani orayla ilintili değillerdir. Bakınız Kızıldeniz veya Basra Körfezi üzerinde Yemen'e kadar gidip geliyorlar Hristiyan tüccarlar da ama çöl işlerine, Mekke'ye, Medine'ye geldiklerine dair veya buradan bir ticaretin devam ettiğine dair bir bilgi yoktur. Bunu çöl içinden Araplar yürütmüşlerdir. O yüzden çünkü deve, çöl, işte sıcak, Arap bunlar onlara ait bir, o coğrafyaya ait bir özelliktir. O yüzden de tarih boyunca bakarsanız Mekke'nin, Medine'nin ciddi bir istilaya uğradığını görmezsiniz. Çünkü inemezler çöl içlerine. Sebebi budur. Bunu da bu arada belirtmiş olayım. Sonuç itibariyle ne anlattın hocam? Şunu anlattım. Yani Hz. Muhammed'in birisi çocuk yaşta, bir önceki videodan alıntılarsak birisi de 24 yaşlarında Şam'a doğru gittiği ve ikisinde de Busra Panayırı'na gittiğine dair iddiaların tamamı bana göre boştur, kurgusaldır ve izaha muhtaç konulardır. Asla inandırıcı değillerdir. Bu aslında Yemen pazarına yaptığı seyahatlerden alıntılanarak, kurgulanarak oluşturulmuş bir hikayedir. Ve burada bu şekilde oluşturulmasının arka planında da az önce söylediğim gibi Hristiyanların iddialarına cevap vermeye yönelik bir saik güdülmüştür. Bunu da bu vesileyle belirtmiş olayım. Tıpkı Varaka bin Nevfel'in de Hristiyan tanıtıldığı gibi. Aslında Varaka bin Nevfel'e baktığınız zaman Mekke'de güya kitapları okumuş. Yani insan da sanıyor ki işte kütüphaneler <laughs> dolusu kitap varmış da okumuş. Yani ne vardı da neyi okudu bunu düşünmüyor insanlar. Hristiyan kitapları varmış da bunlar nereye gittiler acaba? Bunu kimse sorgulamıyor. Nedir bu hikayenin özü de? Yani Varaka'yı bilge, işte hakem derler Araplar. Bilge birisi olarak tanıyoruz veya öyle tanıtılıyor belli ki. Ve bu şahsın Hristiyan olduğunu söyleyip bakınız o da peygamberin nübüvvetini haber vermişti deyip de bu şekilde buradan Hazreti Peygamber'in nübüvvetine bir dayanak, bir gerekçe, bir delil oluşturmak amacıyla muhaliflere bu bağlamda bir itirazlara cevap amacıyla üretilmiş hikayeden başka bir şey değildir. Varaka bin Nevfel olsa olsa muvahhidlerden birisi olur. Mekke'de yani bir iki şeyin dışında iki tane, hatta birisi de Yahudidir. Üç tane köleden bahsedilir. Addas'ta Yesar'ın dışında ki Yesar da şeydir aslında Yahudidir. Yahudi kökenlidir. Bir de Cebir vardır. Bunların haricinde Medine'de ehli kitap, Mekke'de ehli kitabın olduğuna dair elimizde bir bilgi yoktur. Nereden olmuş da Hristiyan olmuşmuş Varaka? Bunlar öyle uyduruk kaydırık şeylerdir. Hani tarihi olaylarda Ortaya atılan iddianın hangi saikle atıldığını göremezseniz o zaman hikayenin kurgusal olduğunu anlayamazsınız. Yarın öbür gün benim yaptığım gibi birileri çıkar, arkadaşlar bu hikayelerde bir takım sıkıntılar var dediği zaman da aa falan der, hocam ezberler bozuluyor denir. Yani ezber falan bozulmuyor, onu belirteyim. Bugüne kadar benim yapmaya çalıştığım aslında bugüne kadar yapılmayana bir ters taraftan, kitabın öteki yüzünden bakmaktan ibarettir. Bu yönüyle baktığınız zaman hikayede bir takım kurgular var. Ondan sonra çöküyor sistem. Ondan sonra da hocam ezberler bozuluyor. Ezberler bozulmuyor aslında. Yanlış ezberletilenlerin yanlış olduğu ortaya çıkıyor. Bu neyi gerektirir? İşte demek ki okuduğumuz zaman kim olursa olsun, başta ben olmak üzere, anlatılanların mutlak doğru olduğu vehminden hareket etmemek gerektiğini bize öğretir. Daha sağlam meselelere bakmak gerektiğini öğretir. Bunu bilemediğimiz için de bu sefer ne ile karşılaşıyoruz? Bugüne kadar hiç kimse bu konulara dair bir şey söylemedi de akıllı sen misin gibi, ki bana çokça yapılan itirazlardan birisi budur. Yani akıllı olmama meselesi değil ama bunlar sorgulanmamışsa bu da benim yani suçum değil, günahım değil. Ben de hani işim gereği, işimi de ciddi yapmaya çalışan birisi olarak bu konuları irdelemeye çalışıyorum. Bize bir hikaye sunulmuş. Bu hikayenin arka yüzü, iç yüzü nedir? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Bu bağlamdaki bir anlama çabasıdır. Kimisi kabul edecek, kimisi etmeyecek. Yine Bahira kıssası kaynaklarda yer alacak. Yani inanan onlara yine devam edecek. Bu da işin başka boyutu ama yani maalesef işte yanlış bilgi öğretip ondan sonra onların yanlış olduğunu anlamak için tekrar bir bilgiye ihtiyaç duyuyoruz. Keşke bazı şeyler yeniden kurgulansa, yeniden daha doğrusu kurgulanma demeyelim de çek ederek devam etse. İşte ben o nedenle siyerde tuttuğum konu elimde kalınca oturdum bir siyer yazmaya çalıştım. Yani benimkisi hani sadece şöyle bir Don Kişot gibi rüzgarın karşısına çıkıp durmaktan ibaret. Aslında çok konu var. Yani bu meseleler biraz daha irdelenecek olsa yani tabir yerindeyse böyle devasa bir problemle karşı karşıya olduğumuzu da belirtmiş olayım. Evet, bugünkü videomun konusu buydu. Umarım maksadımı anlattım. Umarım derdimi anlatabildim. Teşekkür ediyorum ve görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalınız.